Biz bugün çok değerli Genel Başkan Yardımcımızla birlikte Kaman'da startı verdik. Bu yıl 33.sünü düzenlediğimiz Ceviz Festivalimizde bizleri onore ettiler, şereflendirdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz, vakit ayırdılar. Aynı zamanda bugün biz iki bakan yardımcımızı ağırladık. Karayolları Genel Müdürümüzü ağırladık Kaman'da. Başta Kaman'ımıza ve tüm şehrimize de festivalimizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli misafirlerimiz, kısacası ev sahiplerimiz, ben sözü çok fazla uzatmayacağım. Hepinize bugün katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım, İl Başkanım, çok kıymetli koordinatörümüz, çok kıymetli dava arkadaşlarım. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. Biz şu an yaptıklarımızı, yapacaklarını başınıza örtmek istemiyoruz. Biz her zaman 7 gün 24 saat emrinizdeyiz. Genel Başkanım da hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugünkü biraz önce sabahleyin saat 9.30'da başladığını söylediğimiz program, bugün Kırşehir İl Başkanlığımızda değerli İl Başkanımızın ev sahipliğinde planladığı, davet ettiği siz değerli arkadaşlarıma hitap etmekle başlıyor. Kardeşlerim, geliş amacımdan önce bahsedeyim. Hakikaten bütün illerimizi dolaşıyorum ben. Yaklaşık 50'nin üzerinde ilimizi ziyaret ettim. 31 Mart 2024 seçimlerinden bu tarafa. Kırşehir'imize de bugün nasip oldu. Muhtemelen inşallah pazartesi günü Mardin'de olacağım. Salı günü Diyarbakır'da olacağım. Ve cumartesi günü de nasipse Mersin'de olacağım. Bu programlar devam ediyor. Bugün de sizlerle beraberiz. Bu programların amacının temel felsefesinin ne olduğundan bahisle isterseniz sözlerimi tamamlayayım. Arkadaşlar, 31 Mart 2024 seçimleri geride kaldı. O seçimlerde biz arzu ettiğimiz seviyede bundan önceki seçimlerde elde ettiğimiz sonuçlardan daha düşük gradasyonda, daha düşük bir seçim sonucuyla karşılaştık. Bu seçim sonuçları üzerinde genel merkezimizin bütün yetkilileri, ilim dünyası, üniversiteler, çeşitli sivil toplum kuruluşlarının da görüşleriyle birlikte çalışmalar devam ediyor. Bunlar bundan önceki il başkanları toplantılarımızda, strateji toplantılarımızda, MKYK toplantılarımızda enine boyuna konuşuluyor, değerlendiriliyor.
Biz güzel olan bir şey var ki bu seçimin hemen sonrasıydı hatırlarsanız 31 Mart akşamı Sayın Cumhurbaşkanımız balkon konuşmasında evet biz beklediğimiz bir sonucu alamadık ama bu sonucun sebepleri neyse, her neyse bunları net bir şekilde ortaya koyacağız. Bu sebeplerin her birisi bizim için önümüzdeki süreçteki bu sebeplerin aşılması ve bu sebeplerin gereğinin yapılması önümüzdeki süreçte bizim yol haritamız olacak dedilerdi. Öptük başımızın üstüne koyduk, milletimizin teveccühü bu doğrultudaymış. Biz sandığı en iyi okuyan, sandıktan çıkan sonuçla da geleceği en iyi planlayan siyasi hareketlerden birisiyiz demişlerdi. Ben de onu burada huzurlarınızda tekrarlıyorum. Bir eski bir belediyeci olarak, eski bir arkadaşınız, abiniz olarak. Kardeşlerim, 31 Mart seçimleri geride kaldı. Onu geride bırakıyoruz. Önümüzde kongre süreçleri var. Kongreyi takip eden süreçlerde başka siyasi faaliyetlerimiz olacak. Bir şekilde AK Parti kurulduğu 2002'li yıllardan bu yana, 2002 yılından bu yana hepinizin çok iyi bildiği gibi her sandık denemesinden sonra kendisini yenileyen, kendisine yeni bir gündem yapan, o sandığın sonuçlarını kendisine yeni bir talimat olarak gören ve bu doğrultuda da hiçbir zaman durmaksızın yola devam eden, gecesini gündüzüne katan bir inanmışlar ordusudur AK Parti ordusu. Ben sizleri öyle görüyorum. Bir inanmışlar ordusuna hitap ediyorum şu anda. Kırşehir'de AK Parti ailesine hitap ediyorum. Bu AK Parti ailesi ki kurulduğu günden bu yana, yani Cumhuriyetimizin yani 1923'teki ilanından bu yana geçen süreçte, yani devletimizin kurulduğu tarihten bu yana geçen süreçte bu devletimize çok partili döneme girdiğimiz 1950'li yıllardan bu yana bu ülkeye hizmet etmiş siyasi hareketlerin yaptıkları hizmetlerin toplamının en az 2-3 katını, 4 katını bu geçtiğimiz 22-23 yıl içerisinde yapmış bir siyasi hareketin mensuplarıyız. Bununla ne kadar övünsek azdır. Ama övünmek bize yakışmıyor. Tabii biz övündüğümüz takdirde belki insanımız bundan incilir diye biz övünmeyi değil de kendi içimizde belki bu yaptıklarımızla ilgili bu başarı öykülerini kendi içimizde kendimizin motivasyonu için kullanıyoruz. Yani biz diyoruz ki, yani çok yorucu bir süreçle karşı karşıya kaldığımızda diyorum ki ben kendi kendime, başkanım sen, Yusuf Bey sen bugüne kadar çok daha zorlarını aştın.
Bu önümüzdeki süreçteki vereceğin uğraş bundan önceki aştıklarından daha zor bir şey değil. Sen bunu da aşarsın diyorum. Gayret diyorum. Çünkü sen bunu inanmışlığının gereği yapıyorsun. Sen bunu milletimizin hizmetinde olmuş olmanın verdiği o mukaddes, o kutsal dava duygusuyla yapıyorsun diyorum. Kardeşlerim, bütün samimiyetimle ifade etmem gereken bir şey varsa, bizi diğer siyasi hareketlerden en önemli ayıran, en önemli ayrım noktası olan bir kavramdan bahsediyorum. Biz insana hizmeti adeta bu eşref-i mahlukat olan, Yaradanımızın, Rabbimizin en mükemmel yaratık olarak yarattığı insanımıza hizmeti diğer siyasi partilerin kavrayamayacağı, anlayamayacağı bir ölçekte onun hayır duasını almak için yapıyoruz. İnsanımızın hayır duasını. İnsanımızın hayır duasını aldığımız takdirde beraberinde onun Rabbimizin rızasının da geleceğine inanıyoruz. Ve bu inanç doğrultusunda dolu dizgin geleceğe doğru koşuyoruz. Koşacağız Allah'ın izniyle. Değerli basın mensuplarımızın huzurunda ifade etmek istiyorum ki 31 Mart 2024 seçimleri geride kaldı. Şimdi kongre şeyi var, süreci var. Her seçim öncesi gerek genel seçim olsun, gerek bir yerel seçim olsun, gerek bir kongre öncesi olsun, siyasi partilerin kadrolarındaki insanlar birbirleriyle tatlı bir yarışa girerler. Bu yarışın tanımlamasını yaparken ben buna tatlı yarış diyorum. Niye bu tatlı yarış? Ben daha önemli bir noktada olayım. Partimin daha önemli bir noktasında, bu partimin bu kutsal davasında, bu mübarek davasında, bu kadim davasında ben daha etkili olayım, daha faydalı olayım diyedir. Ve bunun gereği de aslında hiçbir zaman için nezaketi, uhuvveti, suhuneti ihlal edecek boyuta geçmemelidir. Bugüne kadar da geçmedi Allah'a çok şükür. Ama bu süreçler hassasiyetlerin yoğun olduğu süreçlerdir. Yani incilmelerin, yani niye böyle oldu acaba? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz denebilecek olan süreçlerin tanımlamasında veya süreçlerin işleyişinde, özellikle seçim öncelerinde, özellikle kongre öncelerinde buna benzer hassasiyetler olur. Bu hassasiyetler bu işlem bittikten sonra biter. Ondan sonra kucaklaştığımız, ondan sonra dolu dizgin geleceğe doğru birlikte koştuğumuz süreçlere dönüşür. Ben inanıyorum siz de Kırşehir'imizde, bu güzel Ahi Evran şehrinde, bu güzel Neşet Ertaş şehrinde Allah'ın izniyle önümüzdeki günlerde motivasyonunuzu, daha doğrusu duygu yoğunluğunuzu giderek arttıran, bu ülkeye hizmet etmenin verdiği, yüreğinizde oluşturduğu o güzel duyguyu yeşertip, büyütüp, güçlendirip geleceğe doğru Allah'ın izniyle hep beraber koşacağımız günler bizleri bekliyor.